Arkadaşlarım merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün çok şık, zarif, her iki sırada bir kendini tekrar eden kolay bir model. Videolara yazmıştı bir tane arkadaşımız. Onun isteği üzerine bu videoyu paylaşmak istedim. Daha önce bu videoyu shorts video olarak çekmiştim. Lakin yapılışını paylaşmayı unutmuşum. Şu an bu modeli anlatayım o arkadaşımız için. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım. Arkadaşlar zincir sayımız dört ve katları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi tane zincir bizler için yeterli. Şu an anlatım için sizler dilediğiniz kadar dört ve katları olarak zincir sayınızı büyütebilirsiniz. Şu an en son zincirden parmağımı tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımı sardım. Hemen beşinci zincirimin üzerine bir tane üçlü trabzan, aynı noktaya tekrar ikinci trabzan, aynı noktaya üçüncü trabzan, aynı noktaya dördüncü üçlü trabzan. Kenar zincirimi sayıya dahil etmiyorum. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı sardım. Aynı sık iğnemizin olduğu noktaya tekrar üçlü trabzan yapmaya devam ediyorum. Birinci trabzan, ikinci trabzan, aynı noktaya üçüncü trabzan, aynı noktaya dördüncü trabzan. Kenar zincirimizi sayıya dahil etmiyoruz. üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirimin üzerine bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir. Tekrar aynı sık iğneyi yaptığımız noktaya dört tane üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç ve dört. Tekrar üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirimin üzerine bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tekrar aynı noktaya bir, Aynı noktaya ikinci trabzan, aynı noktaya üç ve aynı noktaya dördüncü trabzan. üç tane zincir alt sıradan atlıyorum. En son dördüncü zincirime de bir tane sık iğne yaptım. Modelin birinci sıra kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen şu şekilde göstermek istiyorum. Modelin birinci sıra kurulumunu tamamladık. Şimdi ikinci sıramızda ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı sarıyorum. Bakın buradaki en son yaptığım sık iğnemin üzerine fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu fıstık sayısı sizlere bağlı arkadaşlar. İpinizin inceliğine, kalınlığına ya da zevkinize göre daha pofidik olmasını isterseniz dilediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Ben şu an altılı fıstık yaptım. Hepsini bir kere de topladım. Bakın burada kapatmıyorum. Hemen burada bir, iki, üç, dördüncü trabzanımın üzerine bir tane kaydırma. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bakın burada dört tane zincir çekmiştim. Bu dört tane zincirimin boşluğuna tekrar fıstık yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Altılı fıstık yaptım. Hepsini bir kere de topladım. Zincir çekmiyorum arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepe noktasına bir tane kaydırma çalışıyorum ve buradaki fıstığımızı sabitlemiş olduk. Bakın bu şekilde kabartılar oluştu. Tekrar üç tane zincir tığımı sardım. Buradaki dört zincir boşluğuma tekrar aynı şekilde fıstık yapıyorum. iki, üç, tığımı sardım, dört, tığımı sardım, beş, tığımı sardım, altı. Hepsini bir kere de topluyorum zincir çekmeden. Hemen burada bir, iki, üç, dördüncü trabzanımın tepe noktasına bir tane kaydırma çalıştım. Tekrar üç tane zincir, buradaki dört zincir boşluğuma fıstık yapmaya devam ediyorum. iki, üç, tığımı sardım, dört, tığımı sardım, beş, tığımı sardım, altı. Hepsini bir kere de topladım. Bakın buradaki dördüncü Trabzanımın tepe noktasına bir tane kaydırma çalıştım ve burada fıstığımı sabitlemiş oldum. Şimdi kenar için buradaki dört zincir çekmiştik. Hatta beş de olabilir. Bu zincir boşluğuna bir tane sık iğne yaptım ve bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumu tamamlandı arkadaşlar. Şimdi üçüncü sıraya geçelim. Üçüncü sırada ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Dördüncü sırada ne yapıyorum? Pardon, üçüncü sırada ne yapıyorum? Modelimizin birinci sırası, ikinci sırası. Üçüncü sırasında ne yapıyoruz? Birinci sıraya geri dönüyoruz. Yani modelimiz her iki sırada bir kendini tekrar etmekte. Şimdi birinci sırada ne yapmıştık? Dört zincir çektim, tığımı sardım. Buradaki sık iğne yapmıştık en son. Sık iğnemin üzerine üçlü trabzan. Tekrar aynı noktaya. İkinci trabzan, aynı noktaya, üçüncü trabzan, aynı noktaya, dördüncü üçlü trabzan. Kenar zincirimizi sayıya dahil etmiyoruz. Şimdi burada bakın fıstıkları yapmadan üç tane zincir çekmiştik. Bu üç zincir boşluğuna bir tane kaydırma çalıştım. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aynı fıstıklar, fıstığı yapmadan önce çalıştığım üç tane zincir boşluğuna aynı şekilde dört tane üçlü trabzan çalışıyoruz arkadaşlar. üç ve dört bu şekilde. Şimdi tekrar diğer fıstığımızın bu üç zincir boşluğuna bir tane kaydırma çalıştım. Buradaki trabzanlarımı sabitlemiş oldum. bir, iki, üç, dört tane zincir. Aynı zincir boşluğumuza tekrar arkadaşlarım dörtlü pardon dört tane üçlü trabzan çalışıyorum. üç ve dört. dört tane trabzanımı tamamladım. Hemen diğer fıstığımızın bu üst kısmında bulunan üç zincir boşluğuna bir kaydırma çalıştım. Tekrar dört tane zincir, aynı zincir boşluğuna dört tane üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. Şimdi buradaki fıstığımın üzerindeki zincir boşluğuna bir tane kaydırma çalışıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya tekrar bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın modelimizin üçüncü sırası, yani ikinci sırayı tekrar ettik. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekelim. Bu kenar için zincir sayısını sizlere bırakıyorum. Yani kasma yapmasın.
Kaç zincir olduğu çok da fazla önemli değil arkadaşlarım. Şimdi dört tane zincir çektim, tığımı sardım. Şimdi modelin ikinci sırasındaki fıstık çalışmasını yapıyoruz. Bu en son yaptığım sık iğnemin üzerine fıstık yapıyorum. bir, tığımı sardım. iki, üç, dört, beş ve altı. Altılı fıstık yaptım. Hepsini bir kere de topladım. Tepesine zincir çekmeden bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepe noktasına bir tane kaydırma. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Tığımı sardım. Buradaki dört zincir boşluğuma tekrar fıstık yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Altılı fıstık. Hepsini bir kere de topladık. Bir tane zincir tepesine çekmiyoruz. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepe noktasına bir tane kaydırma. bir, iki, üç tane zincir, dört zincir boşluğuma tekrar altılı fıstık yapıyorum. üç, dört, beş ve altı. Hepsini bir kere de topladım. Dördüncü trabzanın tepe noktasına bir tane kaydırma. bir, iki, üç tane zincir. Buradaki dört zincir boşluğuma tekrar fıstık yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Altılı fıstık yaptım. Hepsini bir kere de topladım. Burada dördüncü trabzanın tepe noktasına bir tane kaydırma çalıştım. Bu kenardaki dört zincir boşluğuma da bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde modelin dört sırasını tamamladık arkadaşlar. Artık modelimiz tamamlandı. Bu modelin ön yüzü arka yüzü yok arkadaşlar. Bakın iki tarafı da ayrı ayrı güzellikte görünmekte. Sizler hangi tarafını beğenirseniz o tarafını kullanabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde her iki sırada bir kendini tekrar eden bir model. Bakın burada büyütülmüş hali de var. Modelimiz çok şık, zarif ve çok kolay bir model. Her iki sırada bir çabuk ilerleyen bir model. Evet, inşallah beğenirsiniz. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.